Kainat şifahanesinde bir kere kullandığınız o hap gibi abuk subuk şeyler var. Doğum kontrol hapı. Doğum kontrol hapı ne?
Onlar mı yapıyor hocam? Hormon.
Ne hormonu?
Erkeklik hormonu olduğunu söylemiştiniz.
E erkeklik hormonu olursa oranda buranda tüy çıkar senin işte.
Aa, doğum kontrol hapından dolayı.
Aa yani A, B'si var, C'si var, D'si var yani. Çok güzel. Sen erkeklik hormonunu al, testosteron hormonunu al. Kadınlık yerine erkekliğiyle olursun. Kadın guddelerin oluşmayınca hamile kalma. E tabii ki onun tesiri var. Bak ben söyleyeyim. İşte Umre'ye gideceğiz. Ee, sorduk, yakınlarımız var. Dediler hocam bir sorar mısın ya? Hani orada adet görmeyelim, ibadetlerimiz şey olmasın falan hani böyle. Sorduk güvendiğimiz bir doktora. Ya doktor hanım dedi. Aa çok kolay hocam dedi, hemen hallediyoruz dedi. Nasıl hallediyorsunuz dedim ya. Bu Allah dedim bunu. Hemen dedi bir doğum kontrol hapı alacak dedi. Tamam dedi, hiç o dedi adet dedi şey görmeyecek. Beş sene sonra bize neredeyse beddua etti o aile. Beş sene adetleri düzelmedi. Kılı çıktı, tüyü çıktı gencecik kızlarda, çocuklarda. Efendim şimdi sen bu nasıl oluyor? Allah böyle bir şey demiş mi? Kullan odur budur diye. Sen erkeklik hormonu alırsan tamam mı? O zaman erkekliğin...
Hocam biz nereden bilelim?
Ya niye bilmiyorsun? Her şeyi biliyorsunuz.
Marka vermesek.
Bilmem yok yani Jacos marka yani. Yok öyle bir marka. Bunları seçmesini biliyorsunuz. Üç ay Fransa'da tatillerde hanımefendi gidiyor, beyefendi Washington'da şey yapıyor. Seçiyor altın üç gün dükkanda yerine getir. Ondan sonra doğum kontrol hapını her gün kullan.
Yo, tatillerde biz kayınvalidemize gidiyoruz hocam.
E benim zararını bilmiyor.
<laughs> Yani bize haksızlık etmeyin hocam.
Ya sizinle kesinlikle
Biz bil, hayır bak şimdi biz burada biz bizeyiz ve gerçekten e, birçok hanım, kaç kişi biliyor aramızda doğum kontrol hapında erkeklik hormonu olduğunu, bizi kıllandırdığını.
hepsi biliyor. Hepsi biliyor. Biliyorsun.
Tamam.
Biliyorsun söyle. Bilmiyor musun? Bilmiyor musun?
Hocam korku...
Hepsi biliyor.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Hocamın korkusu hocam. Biliyor musun? Biliyorsun. <laughs> Bilmelisin.
Ya o sen...
Hocam bilmiyoruz.
Bilenler el kaldırsın. Kaldır. Bak hepsi, hepsi biliyor. Bu bilin.
Eyvah, aranızdaki tek cahil benmişim demek ki.
Ya okumaya, bunun için alim olmaya gerek yok. Bak bunun için üstünde yazıyor. Üstünde yazıyor bunun. Diyor ki
Bilmiyorum vallahi ben bilmiyordum.
öğrenmiş olduk. Çok bilmemek ayıp değil. Çok güzel. Öğrenmiş olduk. Onun için kızımıza ben şuradan bir müjde vermek istiyorum. Bu derdi biz biliyoruz. Ve tebrik ediyorum. Hocam dedi ki diyor teknik şeyler kullanma, oradaki hücreleri öldürüyor. Bu ara saç ekenler Yarın Alzheimer, Parkinson olacak mısınız? Oranızın, buranızın, bilmem nerelerinizin tüylerini aldıranlar elektronik cihazlarla. Yarın oralarınız öyle hani akıyor ya ağzı konuşurken öyle oradan falan. Bak bunların hepsini olacaksınız. Allah'ın kanunlarına aykırı hareket edenler onun şefkat tokatlarını yiyecekler. Bir. İkincisi, kainat şifahanesinde var mı çözüm? Oxford vardı da biz mi okumadık? Var Oxford. Getirdik bunlara kainat şifahanesinden altı tane bitkiyi toz haline getirdik. Vermiyorum ama bunu ürettik. Şimdi oranlarını dikkat, bir hafta içinde yapalım burada onu. Önümüzdeki hafta falan tüy dökücü size özel şey hazırlayalım. Bir kere üçüncü sürüşünüzden sonra şeyi çıkartmıyor. Hormonunuzu dengeliyor Nur Hanım. Ve güzel neticeler alıyorsunuz. Çözümü var. Onun için bunu bir kere daha söylemek istiyorum.
Peki mesela e, en çok sorulan sorulardan bir tanesi de şu. Ergenlik dönemine girmeyen çocuklara epilasyon yaptırıyorlar. Bu da zararlı mı diye soruyor sevgili hanımlar.
Asla, asla epilasyonu hiç kimseye, elektronik bir cihaz. Hocam derdi ki, oğlum yatak odanda başının yarım metre ötesinden kablo geçiyorsa uyuyamazsın derdi. Ve bize gösterdi. Şuradan kablo geçtiğini göster. Bunun içinde bunun yirmişer santim yanında büyük bir manyetik alan var. Şimdi senin şurana getiriyor, şeyi koyuyor o makineye. Zzzz, onu alıyor. Buradaki bütün hücreler oluyor. kırk beş kırk sekizinizden sonra buralarınız hep sarkacak, çürüyecek buralarınız böyle. Bunu söylüyorum burada bak. Bana çok hasta geliyor diyorum, makine sende cihaz olduğunu gösteriyor diyorum. Girdin ya makineye. Cihaz olduğunu, ay kık kık işte oramda diyor bilmem doğum kontrol için şey taktırdık. Makinede diyor ki devamlı orada madde çıkarıyor. Beden ifrazat yapıyor, ediyor, onu yok etmek için iltihap gibi görüyor, farklı şeyler. Onun için tabii metot, korunma metotları uygulayacaksınız. Onun dışında uygularsanız işte oranızda buranızda tüy çıkar. Onu da epilasyonla almaya çalışırsanız daha kötü durumlara da düşebilirsiniz diye söylemek istiyorum. İleride cilt kanserine kadar da yakalanma riskiniz olabilir mi? Bununla ilgili internete girsinler, yapılan bilimsel çalışmalar var.
Evet.
Arz ediyoruz efendim.
Bilimsel çalışmaları okuyun diyorsunuz.
Okusunlar yani şimdi, yani okuyun.
Aslında her şeyi okuyalım.
Allah'ın ilk emri oku yani.
Her şeyi okuyalım. Bakkala, markete gittiğimiz zaman aldığımız ürünün lütfen içeriğini okuyalım.
Bravo. Kaç tane emülgatör var?
Doktora gittiğimiz zaman, evet, doktora,
Bit, bitkisel, bitkisel yağ yazıyor. Bilin ki o zararlı bir yağdır.
Emilgatör yazıyor. Orada E iki yüz yirmi bir liste olacak cebinde. Açacaksın E iki yüz yirmi domuz katkılı jelatin.
Tabii bizim hep anlamadığımız dilde yazdıkları için hocam.
Anlayacağız efendim, anlayacağız, anlayacağız.
Şimdi neden şeker hastası oluyoruz? Neden tansiyon hastası oluyoruz?
Tabii.
Neden kalp hastası oluyoruz? Hocam az önce bir örnek verdi ya. Amerika'dan bir seyircisi gelmiş ona, daha doğrusu bir danışanı gelmiş.
Evet, evet, evet.
E, tip bir diyabet, diyabet hastası. Tabii bu kilo öyle bir artıyor ki.
Yani Amerika'da artık tabii insanlar, Avrupa'da büyük risk var. Türkçe bilmiyorlar. Almancayı veya İngilizceyi de öğrenemiyorlar. Müslüman değil, Hristiyan değil. Arada bir toplum oraya benzemeye, buraya çalışıyor. Bir takım sıkıntıları var. Yani bunlar hepimizin kaçınılmaz sonuçları. Bunlara dikkat edelim. Amerika karar kılmış, ekonomisi çökmek üzere diyor. Amerika'nın herkes obez diyor.
Hı hı.
Orada diyor mesela acilde hastalar yirmi dört saat tutuluyormuş. yirmi dört saat sonra yolla ilerlemiş eve iyileşmezse. O kadar dibe vurdu.
Ha şu.
Lütfen sağlığımıza dikkat edelim diyor.
Şimdi biliyorum.